Bugün hayatınızda her gün karşılaştığınız ama belki de fark etmediğiniz bir madenden bahsedeceğiz. Bu maddeyle binalar inşa ediliyor, köprüler kuruluyor, savaşlar yapılıyor ama aynı zamanda bu madde damarlarınızda dolaşıyor. Ve inanılmaz bir gerçek. Bu madde aslında dünyadan gelmiyor. Bugünkü konumuz demir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bu seride sizi hem aklın ışığıyla hem de kalbin sezgisiyle bir yolculuğa davet ediyoruz. Bilimin şaşırtıcı gerçekleriyle Kur'an-ı Kerim'in eşsiz ifadeleri nasıl kesişiyor? Birlikte keşfediyoruz. Kur'an-ı Kerim'de özel olarak zikredilen hem güç hem de fayda ile tanımlanan bu mucizevi elementin gökyüzünden yeryüzüne uzanan hikayesine birlikte dalıyoruz. Kur'an'da demir yalnızca bir ayette açıkça geçer. Bu da onun ne kadar özel bir şekilde vurgulandığını gösterir. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor: لَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلَنَا بِالْبَيِّنَاتِ وَأَنْزَلْنَا مَعَهُمُ الْكِتَابَ وَالْمِيزَانَ لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ وَأَنْزَلْنَا الْحَدِيدَ فِيهِ بَأْسٌ شَدِيدٌ وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ. Burada geçen وَأَنْزَلْنَا الْحَدِيدَ demiri indirdik ifadesi bilimsel olarak düşündürücüdür. Demir gerçekten indirildi mi? Bu sadece mecazi bir anlatım mı? Yoksa bu ifadede bilimsel bir sır mı gizli? Modern astrofizik bilimine göre demir yeryüzünde oluşmuş bir element değildir. Yeryüzünün, hatta yerin çekirdeğinin sıcaklığı bile demir atomlarını oluşturmak için yeterli değildir. Demir ancak çok büyük yıldızların içinde milyonlarca derece sıcaklıkta meydana gelir. Bu yıldızlar yaşamalarının sonuna geldiğinde büyük bir patlamayla, yani süpernova ile uzaya dağılırlar. Bu patlamalarda demir gibi ağır elementler uzaya saçılır. Yani yeryüzündeki demir aslında bir zamanlar göklerdeki yıldızların içinde yaratılmış ve oradan dünyaya gönderilmiştir. Kur'an'daki ve enzelnel hadid, demiri indirdik ifadesi bilimsel bir hakikatin sade ama güçlü bir anlatımdır.
Ayetin devamında şöyle buyruluyor. Fihi be'sun şedid. Onda büyük bir kuvvet vardır. Bu ifade demirin en temel özelliğini anlatıyor. Güç. Demir modern endüstrinin bel kemiğidir. Köprüler, binalar, makineler, gemiler, silahlar, demir yolları hepsi onun dayanıklılığına ve sertliğine muhtaçtır. Ama mesele sadece dış dünyayla sınırlı değil, vücudumuzun içinde de demir hayati rol oynar. Hemoglobin adı verilen bir protein demir içerir ve bu sayede oksijeni akciğerlerden alıp tüm hücrelere taşır. Demirsiz bir vücutta hücreler nefessiz kalır. Hayat söner. Yani demir hem dış yapımızı hem iç hayatımızı ayakta tutar. Yerin derinliklerinde gözle görmediğimiz ama varlığına muhtaç olduğumuz bir hazine vardır. Yer kürenin çekirdeği büyük oranda demir ve nikelden oluşur ve sürekli dönmektedir. Bu dönüş sayesinde oluşan şey ise manyetik alan. Bu manyetik alan adeta yeryüzünün görünmeyen bir kalkandır. Güneşten gelen zararlı radyasyonları saptırır. Atmosferi korur. Gezegenimizi ölümcül kozmik ışınlardan korur. Eğer bu manyetik alan olmasaydı, dünya yüzeyi yaşanmaz bir yer olurdu. Atmosfer zamanla yok olurdu, su buharlaşırdı, canlılık sona ererdi. Ve tüm bu sistemin temelinde ne var? Demir. Yerin içindeki sessiz ama vazgeçilmez kahraman. Ayetin sonunda şöyle buyuruluyor. وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ. İnsanlar için birçok fayda vardır. Demirin insan hayatındaki faydaları saymakla bitmez. Tarımda saban, orak, traktör, tıpta manyetik rezonans cihazları, ameliyat ekipmanları, ulaşımda trenler, gemiler, uçaklar, teknolojide, inşaatta, günlük araç gereçlerde demir sadece bir madde değil, aynı zamanda bir medeniyet taşıyıcısıdır. Onun varlığı olmadan bugünkü hayat düşünülemezdi. Bugün demir hakkında konuştuk ama aslında çok daha derin bir şey hissettik. Allah Teala gökyüzünden gelen bir elementi yerin merkezine yerleştirmiş. Vücudumuzun içine almış ve onu bize hizmetkar kılmış.
Demir, savaşta kullanıldığında güç, binalarda kullanıldığında medeniyet, damarlarımızda dolaştığında ise hayat olur. Kur'an'da geçen tek bir cümleyle maddenin özüne, insanın ihtiyacına ve evrenin sistemine işaret edilir. وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ فِيهِ بَأْسٌ شَدِيدٌ وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ. Ne büyük bir kelam, ne büyük bir işaret. Allahümme allimna ma yenfa'na ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilma. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.